Bugün ne yapıyorsun Mina bize?
Kek yapıyorum.
Kek yapıyorsun. Neyle? <laughs> Bu yarısını yiyor ya. <laughs> Ben de bir tane yiyeyim bari. Bu bir tane koyu, iki tane yiyor, anlamadım işi.
Koy, koy.
Aha. <laughs> Gitti.
Gitti.
Bu çöp mü? Buraya koyalım.
Çöp. Bir tane al.
Ama bu çöp. Heh. Oo. Bir tane de buraya.
Ah.
Bir tane de sana. Bu da bana. Hmm.
Bir tane de bana.
Bugün Mina bize muzlu kek yapıyor. Mina hepsini yedin yeter de. İçine koyalım.
Ben bunu alacağım.
Ne yapacaksın onu?
Bulacağım. Aa, bu çöp. Ay.
Niye çöp? Niye attın kız?
<laughs>
<laughs> Manyak.
Ah.
Bu da buraya. Bu da buraya.
Bu da bura.
O da oraya.
Ah.
Bu?
Bu.
Dur düştü. Heh. Bu da sana.
Hayır hayır. Bak bu. Bura bura.
Buraya doğru.
Aa, bu da benim.
O da senin. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Bitti.
Şimdi bu ne? Elma mı? Ayva mı? Armut.
Armut.
Bu ne yapıyorsun?
Bu.
Bu buraya.
Bu bura.
Tamam.
Bu da bura.
Evet. Başka?
Pars. Bu.
Yeter mi?
Evet, bunu. <laughs> Bu.
<laughs> Hayır. Hani bana armut verecektin?
Ha.
Ha ya.
Hı hı.
Bitti. Hadi şimdi ne yapıyoruz? Bunu üstüne koyacağız. Evet. Oh, tamam.
A.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu koyuyoruz.
Bu mu? Tamam bakalım.
A.
<laughs>
A.
Bu yarısını yiyor ya.
Hı.
Bu yarısını yiyor. Bu ne yapıyor bu? Bir tane keke koyuyor, iki tane kendi yiyor. Bak şöyle yapalım. Bak dur. Bak şöyle kaşığın sırtıyla al. Tamam mı? Böyle sür. Al.
Tamam.
Tut. Hmm. Biraz daha al. <laughs> Kaşığın sırtıyla almaya çalış.
Ben pastanı yemeyeyim yani. Sen mi yiyeceksin hepsini?
Hı.
Hepsini sen yiyeceksin.
Sen yiyeceksin sen.
Ha, hepsini ben yiyeceğim.
Bak. Sonra anne, sonra anne, sonra baba, sonra dayı.
Ha. Dayı. <laughs> O zaman ben gidiyorum. Geldiğim zaman hazır olsun. Tamam mı? Hazır olmasa küserim sana.
Hı, gel gel.
Tamam, ben gidiyorum şimdi.
Hayır.
Hazır olunca beni çağır. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Hepsini döktüm.
Ah.
Evet. Ne yapıyoruz? Pasta işimiz bitti. Videomuz bitti.
Hı.
Ne yapıyoruz şimdi? O kadar güzel olmuş ki. Ah, kime attın öpücüğü? Bana mı?
Hı.
Başka? Herkese. Seni izleyen herkese öpücüğü attın mı?
Hı. Hı.
Ya o kadar lezzetli mi olmuş ya? Yoksa şey mi yapıyorsun? Hani ben yaptım diye mi yiyorsun?
Hı.
Vallahi resmen avuçluya avuçluya yiyor.
Gel bebeğim elim.
Hadi son kez bay bay yap, kapatıyoruz. Ne diyoruz? Hoşça kalın da.
Afiyet olsun.
Apı çocuğum.
Hoşça kalın da bay bay yap, kapatıyoruz hadi.
Bye bye.
Hoşça kalın yok mu? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tamam.